Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 2025 yılı ilgili olacak. 2025 yılı sadece aşk konulara ilgili açılım yapacağız. Bakalım aşk konularla ilişki durumlarınız 2025 yılında nasıl görünüyor? Neler bekleniyor? Başak Burcu yükselen ya Başak Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum. Her izleyici şifa olsun bu açılım. Ve 2025 yılında aşk konusunda hayatınızda güzel bir gelişmeler olsun. Evet, bu açılım baştan genel durumunuz ve sonra bekarlar ve evli olanlar için ayrı ayrı bakacağım. Evet, bakalım genel 2025 yılının Başak Burcuları için aşk konuda nasıl görünüyor bu yıl? Enerjiniz nasıl? Kupa Kraliçesi. Kupa Kraliçesi Başak Burcu. Buradan Kupa Kralı. Buradan görüyorum. Çok iyimsersiniz. Seviyorsunuz, seviliyorsunuz, duygusalsınız, iyimsersiniz. Bu aşk konusunda sevdiklerine hem desteğe çıkıyorsunuz ve hayatınızda her zaman bir sevdiğin bir yanında bir sevdiğin bir insan olacak. Bu eşin, partnerin, erkek arkadaşı, kız arkadaşı olabilir. Evet, Tılsım Kralı. Hem bu insanlar hem ciddi olacak, ciddi niyetli olacak, hem evli olmayanlar için. Bak, buradan görüyorum. 2025 yılında bekar Başak Burcu için ciddi talipler çıkıyor. Toprak grubunda ya da su grubunda olabilirler. Asa Kralı arkadaşlar, bakar mısınız? Başak Burcu. Bu sizin için heyecan verici bir yıl görünüyor. Ben size öyle söyleyeyim. Başak Burcu inanılmaz. Şunu bakar mısın? Bu deste içerisinde 3 kralı çıktı. Ben bunları seçmedim. İnan ki bu yıl ne kadar sizin için verimli yıl olacak aşk konusunda. Gerçekten şimdiye kadar Başak Burcu baktım en aşk konusunda en başarılı burçsunuz. Hep bak, hep seviyorsunuz, seviliyorsunuz, sorumlu, sorumlu davranıyorsunuz. Hem de asa kralısı, ilgi gösteriyorsunuz, ilgi alıyorsunuz, heyecan. Her zaman yakında insanlar, yakın insanlar senden heyecan alacaklar. Sen de onları heyecanlandıracaksın. Böyle güzel bir yıl görünüyor sizin için. Ve çekici, enerjilisiniz, verimlisiniz, sorumlusunuz, ciddiyetiniz üzerinde. Evet, biraz kılıç 9, çok fazla düşünüyorsunuz görüyorum. Kılıç beşlisi. Evet arkadaşlar, birazdan Kılıç beşlisine görünüyor. Biraz bu yıl sizin için ne demek? Biraz olaylar dolu bir yıl görünüyor. Tartışmalar, yüzleşmeler olabilir. İddialar, iddialaşmalar, rekabet dolu bir yıl görünüyor. Bak aşk konusunda böyle bir bakar mısınız? Nasıl bir enerji görünüyor? Arka kartımız diyor ki bak iyisiniz, enerjisi bak size karşı bir rakip yok. Onun için gereksiz savaşlara, gereksiz seksiz rekabetler içerisine girmeyin. Evet Başak Burcu. Ve bekar olanlar için dediğim gibi böyle bir seçeneğiniz, bir sürü seçeneğiniz ve çok sosyal, sizin için sosyal bir yıl görünüyor. Bak. Hayatınızda bir sürü insanlar gelip çıkacak görünüyor. Evet balıklı verdiği kararlar yönü şaşırtıyor. Düşündüğü kişi seninle ilgili kararsızlıklar içinde seksüel çekim arzu edilen ve kadın ve erkek 2025 yılında bir kavuşmalar olur. Arzu edilen seksüel çekim, bak seksüel konularda çekiciniz, aktifsiniz, aşk, bakar mısınız? Bu kart kehanet kartı. Aşk diyor. Aşkla başlayan ilişki diyor. Aşık olmak, bekar olanlar için aşık olacaksınız. Düşündüğün kişi seni çok seviyor ve şu an aklınızda bir kişiniz varsa bu kişi seni seviyor. Ve 2025 yılında güzel bir olay dolu bir aşk yaşayacağınızı gösterir. Romantik bir yıl görünüyor sizin için. Şimdi bakalım aşıklar kartı, bak aşk kartı çıktı. Daha buradan söyleyecek bir şey yok. Bakar mısınız? Şu iki tane kart. Evet, daha evlilikler görmedim. Bakalım. Bekar olanlar için 2025 yılı neler görünüyor? Bekar olanlar için. Aşık oluyorsun bekarlar. Ve burada bak bir sürü kişi var. Savaş araba. Evet, bu kişi tanışacağınız, hayatınıza gelecek insanlar uzaktan olabilir, yabancı olabilir. Evet, ayrıca kontrolcü olabilirler. Biraz şöyle bir ilişki görünüyor. Hareketli bir ilişki. Mesela o kişi belki başka şehirde olabilir ya başka bir ülkede olabilir. Sürekli bak gelip gelmeye bir gibi ilişki yaşayacağınızı gösterir. Ama iletişim dolu bir aktivite dolu bir yıl görünüyor. İmparatoriçe kartı. Yeni, verimli, geleceğine dair verimli bir aşk başlangıcı görüyorum.
Tılsım kraliçesi bekar olanlar için, bak erkek izleri için buradan hayatınıza girecek bir geleceğinize dair bir kadın, bu kadını eş olarak göreceksiniz. Tılsım kraliçesi bu toprak enerjide bir kişi olabilir. Erkek kadın izleyiciler için bu hayatınızda yaşayacağınız bir aşk, bakar mısınız? Çok aşık olacaksın, değerli olacak. O kişi seni değerli hissettirecek, sana değer verecek. Kılıç ası buradan görüyorum yeni bir başlangıçlar. Yeni bir başlangıçlar, temiz bir ilişki, sıfırdan bir ilişki görüyorum. Ciddi bir ilişki, bak iki tane tılsım asılar görüyorum. Evet, değnek dokuzlusu. Ciddi bir ilişki başlamanız, ciddi bir ilişki adım atmanıza biraz aranıza sorunlar çıkabilir. Çünkü değnek dokuzlusu bazı engeller olabilir. Bazı aranıza biraz sorunları, güven sorunları çıkabilir. Ama bunu hepsi üstüne gelebileceğinize, birbirinizi seversiniz ama seveceğinizi görüyorum. Evet, bu engellerinize korkmazsınız. Bunlar hepsi yaşayacağınıza. Savaş araba ne demek? Sonunda zaferler sonuçlanacak bir ilişki olacak. O da ne demek? Evliliğe doğru gidebilen bir ilişki. Evet, daha düğün görmedim ama düğüne gidecek, evlenebilecek kadar bir ciddi bir ilişki buradan Başak Burcu için görünüyor. Evet, şimdi bakalım evli olanlar için neler görünüyor. Evet, evli olanlar için kupa dokuzlusu. Gayet kendinize iyi ve rahat hissedeceğinizi görüyorum. Bir yıl görünüyor sizin için. Ne demek? Eşin, partneri seni mutlu edecek, mutlu etmeye çalışacak. Tılsım şövalyesi, tılsım uşağı. Belki birileri için burada bir hamilelikler de olabilir. Evet, tılsım kralı görüyorum. Hayatınızda güzel bir eşiniz var. Sorumluluklu bilen, hep maddi, hep manevi konuda, her konuda size desteğe çıkan. Bu kişiler birbirinize değerinizi bilin, mutlu et, birbirinizi mutlu etmeye çalışın. Asa dokuzlusu, evet aranızda biraz güven sorunları olacak. Kıskançlıklar sorunlar ortaya çıkacak. Ama bunu hepsi aşabileceğinizi gösteriyor. Savaş araba. Evet, buradan görüyorum bir güzel bir yola gideceksiniz. Evet. Bir seyahatleri olacak sizin için. Hatta eşiyle beraber belki bir hedefiniz varsa bu hedefinize ulaşacağınıza ilk yıl görünüyor. Gerçekten en başarılı, şu ana kadar en başarılı bir açılım Başak Burcu için görünüyor. Savaş araba, evet, hangi konularda bir sıkıntı çıkabilir? Kıskançlık, eşin biraz fazla kontrol edebilir ya da sen eşini fazla kontrol edebiliyorsun. Bu kadar biraz güven bak. Güven sorun yaşıyorsun. Bazı konularla güvenemiyorsun.
Onun için kontrol etmeye çalışıyorsun. Ama bence de bu kadar da gerek yok. Burada çok fazla sıkıntıları görmüyorum. Tabii ki bazı dedim gereksiz kılıç beşli, gereksiz bak tartışmalar, anlaşmazlıklar olabilir. Özellikle kıskançlık yüzünde gereksiz bir anlaşmazlıklar görüyorum. Bunlara girmezseniz, bunları yapmazsınız, bunları da yaşamazsınız. Ve güzel bir verimli bir yıl geçirirsiniz inşallah. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Herkese aşk konusunda, ilişki konusunda başarılı, mutlu bir yıl geçirmenizi diliyorum. Ve inşallah arzuladığınız kişilere kavuşursunuz. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İnanın ki burada çekiyorum, yoruluyorum. Lütfen sizden rica bu emeğimizi karşılığı bir beğeni koyarak, bir güzel yorum yazarak yaparsınız. Ben inan ki bu beni mutlu ediyor, bu beni deşarj ediyor, bu nasıl diyeyim, enerji şarj ediyor. Ve bakalım, kalın sağlıcakla arkadaşlar.